P C'den hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Küçüklerimize sevgilerimizi, büyüklerimize saygılarımızı iletiyoruz. Bugün önümde görmüş olduğunuz laptopun içerisinde A M D'nin yeni işlemcisi olan dört bin sekiz yüz H modeli bulunuyor. Biz hazırız, siz de hazırsanız arkanıza yaslanın, hep birlikte laptopu yakından inceleyelim. Sevgili arkadaşlar, bu cihaz bana ortalama üç hafta önce geldi ve üç haftadır biz bu cihazla alakalı testlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şunu söyleyeceğim sizlere. dört bin sekiz yüz serisi yani A M D Ryzen dördüncü nesil işlemciler hayatımıza artık girmeye başladı. Masaüstü modellerini henüz göremedik, onu söyleyeyim sizlere. Fakat laptoplarda modeller artık Türkiye'de satışa yakında başlanacak. Masaüstü tarafında ise henüz net bir tarih yok. Hani şu tarihte kesin satışa çıkacak diye bir şey gelmedi bizlere, onu söyleyeyim. Çünkü çok fazla soru oluyor biliyorum. Ama tahminim benim bir, bir buçuk iki ay içerisinde onlar da bir sürece oturacaktır diye düşünüyorum şahsen. Bu benim kendi görüşüm. Hatırlarsanız daha önceden bundan bir iki hafta önce Asus'un dört bin dokuz yüz serisinden bir laptopumuzu incelemiş ve performans testlerini sizlerle paylaşmıştık. Bugün ise bunun bir alt modeli olan içerisinde R T X iki bin altmış ekran kartı ve dört bin sekiz yüz H işlemcisi bulunan H da diyebilirsiniz bir modele gelecek. Ben bütün testlerimi yaptım. Blender'ından tutun O S'ine kadar, hoparlör testinden tutun da Windows açılış testlerine kadar bütün hepsini yaptım. Aklınıza bir soru işareti kalmaması için. O yüzden ben hazırım. Siz de hazırsanız tek tek bütün özellikleriyle başlayalım. Öncelikle bu işlemciyle alakalı şunu bilmeniz gerekiyor. Fiyat performans kısmını bir tarafa bırakıyorum. Çünkü laptoplarda fiyatlar çok fazla oynayabiliyor ama bunu masaüstü tarafında göreceğiz. İşlemcimiz sekiz çekirdek on altı thread ile birlikte geldiği gibi iki nokta dokuz base clock, dört nokta iki gigahertz'de boost clock hızına sahip. Şimdi bunu benchmark testlerimizde Intel modelleriyle kıyaslamalarını göreceksiniz. Aslında selef modeller olabilir. Daha üst modellerde neleri yakalıyor onları göstermiş olacağım ama işlemci düşük watt yani düşük güç tüketiminde yüksek performanslar bizlere vaat ediyor. Bunu da nereden anlıyoruz? Şu anda bu işlemcimizin T D P değeri tam kırk beş watt. Yapmış olduğum testlere göre bu işlemcimiz kırk beş watt'tan yük altına bindirildiği takdirde elli dört watt'a kadar çıkabiliyor. Aslında yine bakmış olduğumuz zaman bu çekirdek performansı, bu C P U skorları elli dört watt'a göre gayet iyi bir sonuçlar çıkartacak gibi duruyor. En önemli içerikten bahsettim, evet işlemcimiz dört bin sekiz yüz H dedim ama şimdi bu laptopu satın aldığınız zaman diyelim ki size böyle bir cihaz gelecek. Ama tasarımsal açıdan bizlere neler sunuyor bunları da söylemem gerekiyor. Performansı birazdan geleceğim. Eğer ki laptopun tasarımı kardeşim bu işte görüyorum yani dediyseniz ve bununla alakalı bir şey merak etmiyorsanız test bölümüne geçebilirsiniz. Öncelikle laptop görmüş olduğunuz üzere siyah alaşımlara sahip ve fırçalanmış yüzeyiyle birlikte karşımıza çıkıyor. Arka panelde ve ön panelde bu Fırçalanmış yüzeyleri görebildiğimiz gibi TUF serisini bilen arkadaşlarımız yorumlayacaktır mutlaka. Askeri sınıf olarak nitelendirilir. Bakmış olduğunuz zaman askeri sınıf bileşenler olarak aklımıza kazındı sürekli. Biz hatta bunlarla alakalı birkaç tane test yapmıştık. Hakikaten TUF serisinde neler oluyor şeklinde. Ne olur serisinde mesela bir TUF serisi anakartımızı aldık. Kolaya batırdık. Her şeyimizi yaptık. Sonrasında tekrar muhabbetini hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. Hatırlamayanlar varsa aşağıdan bir yerden ulaşabilirsiniz. Laptopun arka paneline göz attığımız zaman bir tane TUF logosu bizleri karşılıyor. Yine fırçalanmış yüzeylerin yanı sıra bir de normal dik çizgilerimizin olduğu bir tasarım yapmışlar arka panele. Şunu söyleyeceğim, laptopumuzun komple her tarafı alüminyum veya metal değil. Arka panelde plastik bileşenler bizleri karşılarken TUF serisinin aslında o sert modellerini biraz daha ben görmeyi isterdim bu tarafta. Metal bileşenler biraz daha az bırakılmış. Genel olarak sert plastikten oluşturulduğunu dış kasanı söyleyebilirim sizlere. Klavye tarafına geleceğim. Klavye bizim için önemli olabilir. Laptop tarafında çok fazla tercih edeme şansınız yok ama masa üstünde biliyorsunuz ki istediğiniz modelleri tercih edebiliyorsunuz ama şunu söyleyeceğim. Laptop R G B aydınlatmalara sahip, low profil tuşlar ve mekanik tuşlar olarak nitelendirilmemişler. O çıt çıt sesleri burada duymuyorsunuz. Gayet sessiz. Basmış olduğunuz zaman o tuş seslerini sizi rahatsız etmeden kolayca kullanma imkanına sahip bir tuş profili yerleştirmişler. Bir şey dikkatinizi çekmiş olabilir. W A S D tuşlarımız beyaz olarak bırakılmış. Diğer tuşlarımız ise siyah. Aslında burada bir hani gaming havası verilmeye çalışıldığını söyleyebilirim. Zaten içerisindeki tuş dizilimini o saydamlıktan da görebiliyorsunuz. Özellikle R G B aydınlatmalar W A S D'de çok fazla gözümüze çarpıyor. R G B'lerden bahsetmişken şimdi size bir R G B testi yapacağım. İçerisinde kaç tane mod varmış onları yakından bir görmemiz lazım. Asus'un Armoury Crate yazılımı var. Bu yazılım içerisinden bütün R G B aydınlatmalarınızı değiştirebiliyorsunuz. Bakalım kaç tane mod varmış, neleri değiştirebiliyormuşuz bir görelim. Aydınlatmaları gördük. Şimdi geldim hoparlör testi kısmımıza. Burada hoparlör bizim için önemli, onu söyleyebilirim. Çünkü siz her zaman kulaklık takıp oyun oynamayacaksınız. Yeri gelecek film izleyeceksiniz. Yeri gelecek videolarınızla alakalı içerikler oluşturacaksınız vesaire vesaire. Burası değişir. Ama hoparlörler güçlü olmadığı takdirde bizlere ufaktan bir eksi oluşturabiliyor. Şimdi gelin bakalım bu laptopumuzun bir ses performansını yakından bakalım. Kaç desibele kadar çıkabiliyormuşuz hep birlikte bir görelim.
About It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity.
Hoparlör de bitti. Performansla alakalı aklınıza bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlar kısmından videoyu durdurarak bana yazmayı ihmal etmeyin. Şimdi geldim ekran tarafımıza. Ekran on beş nokta altı inç bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen Full H D çözünürlükte karşımıza çıkıyor. Diğer tarafta Asus şöyle bir şey yapmış. Bu ekranımız yüz kırk dört hertz ama bunun bir de alt modeli var. Hem donanımsal olarak değiştirilen hem de ekran çözünürlüğü olarak tazeleme olarak değiştirilen bir modeli var. O da altmış hertz tazeleme oranı sahip sevgili arkadaşlar. Fiyat bandını düşürmek istediğiniz takdirde iki farklı modeli tercih edebileceksiniz. Hatta birkaç farklı varyasyonu daha olduğunu sizlere söyleyebilirim. Donanımlardan devam ederken önemli bir gelişmeyi daha paylaşmamız gerekiyor. Bu cihazın içerisinde on altı gigabayt RAM var. üç bin iki yüz megahertz. Ama A M D artık yeni seri işlemcilerinde de bunu özellikle kendi sitelerinde görebiliyorsunuz. Specifications kısmında, özellikler bölümünde. Ne diyor bizlere? İşlemcim artık benim kardeşim minimum üç bin iki yüz megahertz'de veya L P D D R dört dört bin iki yüz altmış altı megahertz hızında çalışacak diyor. Ve artık üreticiler de ona göre RAM'lerini bu cihazların içerisine yerleştiriyorlar. Eski modelleri hatırlayın. iki bin yüz otuz üç veya iki bin altı yüz altmış altı megahertz hızlarda çalışan RAM'ler kullanıyorduk. Hatta bazı modellerde bile iki bin yüz otuz üç megahertz kullanılıp üst seviye Intel işlemcinin olduğu modellerde görmüştük. Yani ben aklım karışıyordu o zamanlar. Kardeşim yani bu cihazın içerisine sen bu RAM'i neden koyuyorsun diye sordum oldu. O yüzden artık günümüzde eşitlemeleri gayet iyi oldu. Bu RAM hızlarımız da bizi oyun performansımızı ve içeriklerimizde ön plana biraz daha taşıyacaktır. Depolama tarafına geldim. Burada yine Asus farklı varyasyonlar oluşturmuş. Bize gelen modelde beş yüz gigabayt M iki S S D var. Ama bunu iki yüz elli altı gigabayt, bir terabayt veya normal bir terabayt hard disk olan modellerde tercih edebiliyorsunuz. Tamamen sizin fantazinize kalmış. Bir de cihazın ağırlığı var biliyorsunuz. Taşınabilir olması önemli. Ne modeller geldi hatırlayın. Yani sekiz kilogram ağırlığa sahip olan bile laptoplar var. Yani bunu alıp da bir yere götürmek işkence olabiliyor. O yüzden bu cihazı hem oyuncu serisi cihaz diyorsak hem de güçlü bir performansa sahip diyorsak aynı zamanda taşınabilirliğini de kaybetmemesi lazım. Asus'un bu cihazı ise iki nokta üç kilogram ağırlığa sahip olduğunu sizlere söyleyebilirim. Performans testlerimize geçmeden önce son olarak şunu söyleyeceğim. Bir de bizim giriş çıkış portlarımız var biliyorsunuz. Bunlar da çok önemli. Peki neler var? Onlardan bahsedeyim. Hemen sağ tarafta bana göre bir tane güç girişimiz, bir tane LAN portumuz, bir tane H D M I girişimiz, iki tane U S B girişimiz, bir tane Type-C girişimiz ve bir tane de kulaklık girişimiz yer alıyor. Bu kulaklık girişini ikiye ayırmamışlar. Hem mikrofon hem kulaklık olarak bunu belirtmekte fayda var. Type-C girişinin olması ise Her zaman artıdır. Diğer tarafına geldiğimde ise aynı çoğunluğu orada göremiyoruz. Orada sadece bir tane U S B girişinin olduğunu sizlere söyleyebilirim. Toplamda üç tane U S B girişi bu cihaza yerleştirilmiş. Yeterli mi? Evet, üç tanesi standarttır. iki tanesi artık az. Çünkü buraya bazen hard disk takıyorsunuz, bazen mouse takıyorsunuz. Yani üçüncü bir portu arıyorsun ister istemez. Eski nesillerde hatırlayın bir tane oluyordu. Çok fazla işkence çektiğimiz günler oluyordu. Şimdiki portları biraz daha çoğalttılar. Daha da iyiye gidiyor. Evet sevgili arkadaşlar, cihazla alakalı önden ben sizlere tasarımsal açıdan ve performansa yatkın ufak bilgiler vermeye çalıştım. Şimdi sırada ne var? Performans testlerimize geleceğiz. İlk olarak sizlere bu cihazın Windows açılış hızını bir test edelim. Yani kapattık. Tuşuna bastığımız anda kaç saniyede açılıyor? O S S D'nin faydası nasıl görüyormuşuz? Hep birlikte bir görelim. Şimdi sırada ne var? Fan testimiz var. Yani bazı modeller vardır, hatırlayın. Fanı açtığınız zaman kafanıza vurur böyle. yüzde yüz yük altına aldığın zaman kulaklık takmak zorunda kalabilirsin veya arkandaki insanlar rahatsız olabilir. Fan teknolojisi önemli. Soğutma bazında bizlere bakalım yük altına aldığımız zaman nasıl bir ses veriyor? Normalde de kullandığımız zaman pasifte nasıl bir ses veriyor bir görelim. Şimdi geldik test bölümümüze sevgili arkadaşlar. Burada cihazın altından gireceğiz, üstünden çıkacağız. İlk testimi sizlerle paylaşmak istiyorum. üç D Mark Time Spy. Biliyorsunuz ki Time Spy testimizi hemen hemen bütün işlemci ve ekran kartı modellerimizi yapmaya özen gösteriyoruz. Özellikle dört bin sekiz yüz H serisi yeni olduğundan dolayı bizim için vereceği performanslar önemli. Ve bunları da Türkiye'de ilkler olarak arasında sizlerle paylaşıyoruz. Ne aldık peki onu söyleyeyim. Time Spy'de şu anda altı bin üç yüz yetmiş altı puan alırken bunun yedi bin dört yüz kırk iki puanı C P U skoru, altı bin iki yüz on dokuz ise G P U skoru. Peki bunu karşılaştırdığımız zaman şu anda iki bin yirmi Gaming Notebook'ları serisinde üst sıralarda yer aldığını görebiliyoruz. Eski modellere baktığımda, yani hemen hemen kapışabilecek modeller arasında Intel'in doksan yedi elli H modeli iki bin altmışlı ekran kartında beş bin yedi yüz otuz overall skor alıyor. beş bin yedi yüz otuz. Aynı iki bin altmış ekran kartı bunda da var. İşlemcim değişmiş durumda. Biz altı bin üç yüz yetmiş altı almış durumdayız. Hemen hemen aralarında bir yüzde yirmi performans farkı oluşuyor. Sıra geldi O C T testimize. Burada biliyorsunuz ki işlemcimize veya ekran kartımıza full artı full yük bindirerek bütün çekirdeklerini aynı anda zorluyoruz. Ve bizlere yük altında kaç derece ulaştığını gösterebilen bir program. Burada on iki dakika boyunca test yaptık. on iki dakika süre zarfı içerisinde maksimum doksan beş dereceye ulaştık. Minimum kırk dereceye ulaştık ve yetmiş beş derecede Ortalamada ilerledi. Aslında doksan beş olduğuna bakmayın. Bütün çekirdekleri siz hiçbir uygulamada, yani hiçbir oyunda, programda aynı anda zorlamanız çok zordur. O C D öyle bir zorladığı için sistemlerimizi hemen hemen bütün testlere koymaya özen gösteriyorum. Beklemiş olduğum değer aslında ortalama skordu. yetmiş beş olması sevindiricidir. Çünkü laptoplarda biliyorsunuz ki sıcaklıklarımız seksen, seksen iki, seksen dörtlere kadar varabiliyor. Özellikle oyun testlerinde ve burada yetmiş beşi görmek açıkçası beni biraz sevindirdi. Şimdi geldik render testimize. Bu cihaz biliyorsunuz ki sadece oyun serisi değil. Bunu iş içinde kullanabileceğiniz seride bir cihaz. dört bin sekiz yüz H serisini aldığınız zaman bir render alacaksınız ve bu renderda C P U tarafında bizlere önemli bir bileşen sağlayacak. Peki Blender testinde B M W'yi açtığımız zaman bizlere ne verdi? üç dakika yirmi altı saniye içerisinde biz testimizi tamamlayabildik. Buradaki süre zarfı aslında üç dakika yirmi altı saniye bize full render vermesidir. Yani yüzde yüzde biz bunu bitirmiş olduk. Sonrasında Blender V iki Splash testimize geldiğimiz zaman bu aslında biraz daha karmaşık ve grafiklerin daha fazla olduğu bir testti. Yine bunu karşılaştırmaya vurduğumuz zaman aralarındaki Intel rakibine göre yüzde yedi veya yüzde sekiz daha performanslı bir sonuç verdiğini söyleyebilirim. Şimdi geldik en önemli kısma, Cinebench. Biliyorsunuz ki Cinebench'te bir multi-core bir de single core testlerimiz var. Hem R yirmide hem de R on beşte yaptık. Peki Cinebench R on beşte ne aldık? Multicore'da bin sekiz yüz otuz dokuz puan alırken yine işlemcimizin zirveye oynadığını görebiliyoruz. Single core'da ise yüz seksen dokuz puan alarak birinci sıraya oturdu. Cinebench R on beş testimizde ise yine üst sıralara oynadığını işlemcimizin görebildik. Peki R yirmi testimize geldiğimiz zaman neler oldu onları söyleyeyim. Multicore'da dört bin iki yüz on beş puan alırken single core'da dört yüz seksen dokuz puan aldık. Burada bir parantez açacağım. Listede zaten tabloya dikkat ederseniz hemen altımızda Intel i yedi yedi bin yedi yüz K masaüstü serisinden güçlü bir model var ve dört yüz yetmiş altı puan almış. Biz dört bin sekiz yüz H ile dört yüz seksen dokuz puan alarak masaüstü işlemcisinin de üzerine çıkmış durumdayız. Bir de hemen altında A M D'nin kendi yine güçlü işlemcileri olan Threadripper serisinden bin dokuz yüz elli X var. Bu işlemcimiz de dört yüz puan almış. Yine aramızda seksen dokuzluk bir puan farkı oluştu. Sıra geldi Handbrake testimize sevgili arkadaşlar. Burada altmış dakikalık bir videoyu otuz dört nokta iki dakikada tamamlayarak performansımızı sergiledik. Peki karşımızda kim var? Intel'in i yedi on bin sekiz yüz yetmiş beş H işlemcisinden yüzde otuz bir daha hızlı bir performans verdi. Bir diğer alt selefine baktığımızda ise Intel i yedi doksan yedi elli H modelimizden yüzde elli yedi daha hızlı bir performans verdi. Peki kendi içerisinde rakibi yok mu? Var. dört bin dokuz yüz H S ile karşılaştırdığımızda ise yüzde beş daha düşük bir performans vererek testimizi tamamlamış olduk. Ve benchmark testimizin son niteliği Furmark oluyor arkadaşlar. Furmark'ta biliyorsunuz ki hem işlemcimizi hem de ekran kartımızı aynı anda zorlayarak bir bize performans sonucu veriyor. Peki burada neler yaptık onları söyleyeyim. Full H D çözünürlükte maksimum yetmiş bir dereceyi ekran kartımız gördü. Minimumda kırk sekiz dereceyi gördük. Toplamda almış olduğumuz puan ise beş bin altı yüz seksen iki olarak karşımıza çıktı. Evet sevgili arkadaşlar, testlerimizi, benchmarklarımızı bitirdik. Şimdi sırada ne var? F P S testlerimiz var. Bir bakalım oyunlarda nasıl bir performans alıyormuşuz, sıcaklıklarımız ne alemdeymiş, hep birlikte bir görelim. Sevgili arkadaşlar, şu anda ilk oyunum Rust'a giriş yaptım. A M D Ryzen dört bin sekiz yüz H işlemcili laptopumuzun oyun performansını birlikte bakacağız. Şunu söyleyeceğim. Fanlarım tamamen şu anda otomatikte çalışıyor. Herhangi bir manuel müdahalede bulunulmamıştır. Turbo modda şu anda kendisi hızlanıyor, yavaşlıyor, hızlanıyor, yavaşlıyor. Bunları zaten birazdan göreceğiz. Hemen ayarlarımı sizlere göstereyim. Grafik kısmında ayarlarım bu şekilde sevgili arkadaşlar. Screen kısmında bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen exclusive ayarlardayız. Grafik Image Effect kısmında ise ayarlarımız bu şekilde. Şu anda ben uçaktan atladım. Aşağıya güvenli bir yere indim. Şuradan birkaç tane loot yapacağım. Kimse gelmeden. Açalım abi. Güzel. Silah iyi yalnız. Şurada bir loot çantası daha var. Bu ne abi? Bu nedir reis? Bayağı loot var burada yalnız. Oo, dürbün de var. Şimdi en önemli kısma geldik sevgili arkadaşlar. Ekran kartı kullanım oranım yüzde yetmiş dört, şu anda işlemci kullanım oranım yüzde yirmi bir seviyesinde ilerliyor. Ekran kartı sıcaklığım çok stabil. Bak burası gayet stabil ilerliyor yetmiş beş derecede ama C P U sıcaklığım bir doksan oluyor, doksan beş oluyor, doksan altı oluyor, seksen dörde iniyor. Bu turbo fanlar ile birlikte kendisini hizaya getirmeye çalışıyor sevgili arkadaşlar. Ama gönül ister ki, bunu söylüyorum şu anda sizlere, ekran kartım gibi yetmiş beşlerde dolansın. Bakalım oynadıkça kaç derecelere kadar geleceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Şu anda bu ayarlarda almış olduğum F P S değerim yetmiş yetmiş bir civarı. Ben Battle Royale moduna giriş yaptım. Onu söyleyeyim. Online oynuyorum şu anda. Tekrardan sıcaklık değerlerime baktığım zaman ekran kartı sıcaklığım yetmiş altı derecede seyrediyor. Stabil ilerliyor. Ama işlemci sıcaklığım için aynı şeyi söyleyemiyorum. doksan altıları görüyoruz şu anda işlemci sıcaklığımda. Ekran kartı gibi stabil bir değer olması tabii ki çok daha güzel olur. Aa, burada at gördüm. Yabani bir atmışsın sen. Değilmiş baba. Hadi koçum. Hadi bakalım. Mesela bak dikkat edin, sıcaklıklarım bir seksen beşe iniyor, seksen sekize iniyor. Aa, adam var. Yo. Aa, adam var. Vallahi adam var. Nereye gitti o? Kaçma lan.
Ölür müsün artık? Öldü mü o? Aa, öldü. Oo. Vatandaştan cephane topladık yalnız ha. Vay yavrum vay. Hayatımda ilk defa Rust'ta bir adam öldürdüm. Bu kadar söylüyorum ya. <laughs> Evet. Rust'taki performans değerlerimiz bu şekilde. Şimdi sıradaki oyunumuza geçiş yapalım. Sevgili arkadaşlar, şu anda ikinci oyunumuz C S G O'dayız. Ayarlarımı hemen göstereyim sizlere. Ayarlar bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen ve yüksek ayarlarda, yani en yüksek ayarlarda oynuyoruz şu anda. Alabildiğim bunun üstü yok zaten. Bunların üstü yok. Alabildiğim kadar aldım. Bakalım nasıl bir F P S performansı verecek. Şu anda ekran kartı kullanım oranım yüzde altmış üç, işlemci yüzde yirmi, ekran kartı sıcaklığım yetmiş beş derece, işlemci sıcaklığım ise doksan seksen sekiz seviyesinde ilerliyor. Bazen doksan beş oluyor. S A kanka. Güle güle.
Kurwa cicho, gratis, uspokój się.
Ulan sen beni mi bıçaklayacaksın? Tekrar şöyle değerlerime baktığımda ekran kartı sıcaklığımın stabil ilerlediğini görüyorum ama işlemci sıcaklığım için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Sürekli seksen beş doksan arası ilerliyor.
Pierwszy raz
Güle güle. Kafası ne de Eagle'lı. Bak bak. Seni de böyle vuruyorum.
Lan ne oluyor? Rüyanda mı? <laughs>
Sevgili arkadaşlar, şu anda P U B G'ye giriş yaptım. Aynı zamanda kafama da red zone düşüyor. Patlamalar hemen bir kenara atayım dedim. Ayarlarımı hemen göstereceğim sizlere devam etmeden önce. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksende oynuyoruz. Ultra ayarlardayız. Zaten ekranımız Full H D biliyorsunuz. Evet baba, şimdi patlamalar geçsin, çatlamalar geçsin.
Kulübeye gelmiyor.
Yok, kulübeye gelmiyor. Kulübe şey olduğu için tabii normalde gelmesi lazım mantıken ama kulübe gelmiyor. Bizim vatandaşlar burada ama yanına gitsem iyi olacak. Şu anda ekran kartı kullanım oranım yüzde elli dokuz altmış beş seviyesinde ilerliyor. İşlemci kullanım oranı ise otuz bir otuz beş seviyesinde ilerliyor. Ekran kartı sıcaklığım yetmiş sekiz, işlemci sıcaklığım ise doksan dört derecede. Az önce sizlere belirtmiştim. Yani ben ortalama bir iki saattir kadar oynuyorum. Ekran kartımın sıcaklığı stabil. Yani seksen dereceyi henüz görmedim ekran kartında. yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş sekiz seviyesinde ilerliyor. Ama işlemci tarafında da dedim keşke yine ekran kartı gibi stabil olsaydı. Biraz hızlı hareket ediyor. Tabi turbo fanlar etki etmeye başladığı andan itibaren soğutmaya çalışıyor ama o stabiliteyi yakalamak da önemli diye düşünüyorum. Dışarıda çatışıyor reisler. Şuradan bir çıkalım. Belki bir keklik buluruz. Aha, bizdenmiş lan. Bizdenmiş.
Can basın.
Atlıyorum. Hemen. <laughs> Aa, bizden birini indirdiler aşağı. Sevgili arkadaşlar, sıradaki oyunumuz da Fortnite. Fortnite'da da oldukça fazla oynayan arkadaşlarımız hala var. Ben de testlerimi eklemeye özen gösteriyorum. Şimdi ayarlarımı göstereceğim inmeden önce. Ayarlar bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen, V-Sync kapalı ve destansı ayarlarda oynuyoruz sevgili arkadaşlar. Şu anda almış olduğum F P S değeri yüz üç yüz dört seviyesinde ilerliyor sevgili arkadaşlar. Şuradan silahlarımızı alalım. Ne olur ne olmaz. Ekran kartı kullanım oranım yüzde doksan yedi, işlemci kullanım oranım yüzde otuz yedi. Ekran kartı sıcaklığım yine stabilitesini koruyor yetmiş altı derecede ama işlemci sıcaklığıma baktığım zaman doksan sekizleri yine görmeye devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Aha da var. Aha. Nerede? Vay. Reis, kalbimi kırıyorsun ya. Allah. Yapma bunu be. Yapma bunu be. Şu anda da Mount and Blade Bannerlord'a giriş yaptım sevgili arkadaşlar. Yeni çıkan bir oyun biliyorsunuz ve Türk yapımı bir oyun. Bu yüzden de zaten ekstra bir gurur duyuyoruz. Şimdi gelelim ayarlarımıza. Performans kısmında high ayarlardayız. Yüksek ayarlarda oynuyoruz ve şuradaki detaylarımız da açık. Video kısmında bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen yüz kırk dört hertz'de oynuyoruz ve herhangi bir F P S'imizi sınırlayan V-Sync de kapalı durumda bulunmuyor. Evet, şimdi şöyle bir ilerleyelim abi. Bu arada ben Mount and Blade'i oynamadım çok fazla. Dayılar kapışıyor. Fırlatayım dayısı. Ata da binelim şöyle. Track started dedi. Finish the track and hit target diyor. Ha, burada vurarak ilerleyeceğiz. Güzel. Şu anda almış olduğum F P S değerim yüz altı civarı seyrediyor. Ekran kartı kullanım oranım yüzde doksan yedi. İşlemci kullanım oranım yüzde kırk. Ekran kartı sıcaklığım yine stabilitesini koruyor. İşlemci sıcaklığım ise doksan seviyesinde ilerliyor. Güzel abi. Şunu Dostlarım, testlerimizi tamamladık. Umarım bu dakikaya kadar aklınıza bir soru işareti kalmamıştır. Ben bütün yapmış olduğum testleri tek tek buraya not aldım ve not aldıktan sonra da diğer Intel rakibiyle de karşılaştırmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aklınıza bir soru işareti kalmamıştır. Şimdi son olarak şunları söyleyeceğim sizlere. Evet, artılarını söyledik ama bir de eksileri yok mu? Bence tabii ki var. Eksi kısmında şunları söyleyebilirim. Kasa kısmı biraz daha geliştirilebilirdi bence. Genel olarak plastik alaşımlardan ziyade biraz daha metale yorumlansaydı daha iyi olur diye düşünüyorum. Oyun testimizde ekran kartımızın sıcaklığı yetmiş yedi, yetmiş altı, yetmiş sekiz derecelerde falan gezdi. Bu aslında güzel ama işlemci tarafında ise sıcaklıklarımızın yine yetmiş beş, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz derecesinde gezmesini ben isterdim açıkçası. Soğutma performansının ben laptoplarda bir tık daha iyileştirilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Umarım siz de bu fikrime katılıyorsunuzdur. Yorumlarınızı açıklama kısmından bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugün Asus'un geliştirmiş olduğu TUF serisinden dört bin sekiz yüz H işlemcili notebook'a yakından baktık. Umarım aklınızda bir soru işareti kalmamıştır. Kaldıysa lütfen yorumlar kısmından bana iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.